Allah beni kahretsin. Allah beni kahretsin. Allah benim belamı versin. Ben bunu nasıl yaparım Cahit? Ben bunu bize nasıl yaparım ya?
Yiğit, söylesene ne oldu da bu hale geldin? Anlatsana, ne oldu?
Cahit, ben dün gece karımı aldattım ben. Ben karımı aldattım. Karımı aldattım ben karımı.
Ben de sizi merak etmeye başlamıştım doğrusu. O zaman öğle yemeğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben bunu nasıl yaptım? Ben sevdiğim kadına bunu nasıl yaparım ya? Allah beni kahretsin Cahit. Allah benim belamı versin ya. Allah benim belamı versin. Ben bunu nasıl yaparım Cahit? Ben bunu bize nasıl yaparım ya?
Çok şükür Allah'ım. Çok şükür. Sen ne?
Ya ben Nur'u aldattım. Ben sevdiğim kadına bunu nasıl yaparım ya? Ben aşık oldum kadına bunu nasıl yaparım? Aklımı kaçıracağım ya. Yemin ediyorum sana aklımı kaçıracağım. Ben sevdiğim kadına bunu nasıl yaparım? Allah benim belamı versin.
Ya Yiğit, tamam. Bak sarhoştum diyorsun, hatırlamıyorum diyorsun. Tamam bir sakin ol ne olur ya.
Ya nasıl sakin olayım Allah aşkına ya? Beni Allah kahretsin ya. Cahit, ben bize ihanet ettim ya. Ya ben Nur'u aldattım. Ben sevdiğim kadını aldattım. Allah benim belamı versin. Ben bunu nasıl yaparım ya? Ya ben bunu nasıl yaparım? Ben sevdiğim kadına bunu nasıl yaparım? Ben başka bir kadına nasıl dokunurum ya? Ben İclal'e nasıl dokunurum? Allah benim belamı versin. Kendimi asla affetmeyeceğim. Asla. Nur beni asla affetmeyecek. Asla affetmeyecek.
Görüyorsun ya, her şey olması gerektiği gibi oluyor. Bu daha başlangıç. İclal'in ilk zaferi. Gerisi gelecek. Kızım kendisine ait olan her şeyi o kadının pençelerinden söke söke alacak. Kocasına yine kavuşacak. Ve sen de bu duruma alışsan iyi edersin.
Kızına dokunduğu için kendini asla affetmeyeceğini söyleyen bir adam var. Ve sen bundan mutlu olacak kadar zavallı bir kadınsın.
Hadi Yiğit. Hadi gel artık, neredesin? Fırat Bey?
Hangimiz daha zavallıyız Nur? Hangimiz?
Fırat Bey?
Bu neydi şimdi ya?
Bak bir sakin ol ne olursun. Kafanı topla ne olur ya.
Ya ben kafamı falan toplamam. Ancak kafamı kırarım ben.
Ya Yiğit bak o kadar sarhoşsun ki hatırlamıyorsun bile. Tamam. Hem sen kendini bu kadar...
Kendimi ne? Kendimi suçlamayayım değil mi? Ya ben karımı aldattım diyorum sana ya. Ben Nur'u aldattım, Nur'u.
Yiğit ya. Yiğit. Nereye gidiyorsun? Nur'a mı gidiyorsun?
Evet, Nur'a gidiyorum. Ona her şeyi anlatacağım. Onu nasıl hak etmediğimi, benim nasıl aşağılık bir adam olduğumu, her şeyi ama her şeyi anlatacağım.
Ah be Yiğit. Ah be kardeşim.